Merhabalar, yedinci sınıf beceri temelli sorular ikinci ünitedeyiz, dokuzuncu sorudayız. Önce burada bize bir açıklama yapmış. Zaten artık bizden istediği bu tip matematiksel açıklamaları falan anlayabilmek, ezbere bilmek değil. Devirli ondalık gösterimi verilen bir rasyonel sayı bulunurken, demek ki bize burada neyi anlatacak? Devirli ondalık gösterimi verilen sayıyı rasyonel sayıya çevirmeyi anlatacak. Bakalım neler yapıyormuşuz. Virgülü dikkate almadan oluşan sayıdan devretmeyen kısımda oluşan sayı çıkarılarak sonuç paya. Yani sayının tamamını yazacakmışız. Sonra bundan neyi çıkartacakmışız? Devretmeyen kısmı. Bunu da pay olarak yazacakmışız. Ondalık kısımdaki devreden rakamların sayısı kadar dokuz, devretmeyen rakamların sayısı kadar sıfır paydaya yazılır. Yani ondalık kısmı payda içinde ondalık kısma bakacakmışız. Burada devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar da sıfır yazacakmışız. Tamam, bunu anladık. Gelelim sorunun devamına. Mehmet'in matematik dersindeki dönem sonu puanı, birinci sınav puanı, ikinci sınav puanı ve ek ders etkinliklerine katılım puanlarının ortalaması toplanıp üçe bölünerek hesaplanmıştır. Yani dönem sonu notunu, dönem sonu ortalamasını nasıl bulmuş? İki sınav puanı, katılım ortalaması, bunu üçünü toplamış, üçe bölmüş. Matematik dersinden dönem sonu puanı seksen üç nokta altı ama altı ne yapıyormuş? Devrediyormuş. Olan Mehmet'in birinci sınav puanı yetmiş sekiz ve ders etkinliklerine katılım puanlarının ortalaması seksen beştir. Buna göre Mehmet'in ikinci matematik sınavından aldığı puan kaçtır? Bakalım. Önce bana verdiklerini şöyle bir göreyim. Bize dedi ki devirli sayıyı rasyonel sayıya çevirirken sayının tamamını al, devretmeyen kısmı çıkar. Paydaya da bunu paya yaz. Paydaya da ondalık kısımda olan, ondalık kısımda devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır koy dedi. Tamam. Yıl sonu ortalamasında birinci sınav ve ikinci sınavı topla. Bir de ona etkinliği ekle, üçe böl dedi. Tamam. Şimdi bizim e, yıl, yıl sonu notu kaçtı? seksen üç nokta altı. Birinci sınavı yetmiş sekiz. İkinci sınavını bilmiyoruz. Biz ona ne diyelim? X diyelim, fark etmez. Bir bilinmeyen. Etkinlik puanı seksen beş. Bunları toplayıp üçe böldüğümüzde yıl sonu notunu bulacakmışız. Şimdi buradan ikinci sınav notunu bulmak kolay.
Ama bunu neye çevirmemiz lazım? Rasyonel sayıya çevirmemiz lazım. Hemen bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Sayının tamamı sekiz yüz otuz altı. Eksi devretmeyen kısım seksen üç bölü ondalık kısımda devreden bir tane olduğu için bir tane dokuz. Devretmeyen olmadığı için sıfır yok. O zaman ne olur burası? yedi yüz elli üç bölü dokuz olur. Ne yapacağız şimdi bunu? Alıp burada yerine koyacağız. O zaman şöyle bir şey göreceğim. yetmiş sekiz ile seksen beş topladığımda yüz altmış üç edecek. Arada eşitlik varsa, iki rasyonel sayı varsa pay payla, payda paydayla sadeleşir. Zaten burada payda, payla kimse, kimse sadeleşemez. Çünkü burada ne var? Bir artı işareti var. Artı oldu mu o kısımla sadeleşme yapamayız. Buradan üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç, yetmiş, yedi yüz elli üçü de üçe böldüğüm zaman iki yüz elli bir kalır. O zaman yüz altmış üç ile x'i topladığımda, yani ikinci sınav notunu topladığımda iki yüz elli bir etmesi gerekir. O zaman ikinci sınav notu Mehmet'in kaç olur? seksen sekiz olur. Aferin Mehmet, güzel bir puan almışsın deriz. Cevaba da B şıkkı deriz. onuncu soruya geçeriz. Bir matbaadaki renkli ve siyah beyaz kart vizitlerin basın fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Evet, bin adede kadar renkliler sıfır üç, beyazlar sıfır yirmi beş liraymış. bin adet üzerinde renkliler sıfır iki, beyazlar sıfır on beş liraymış. Kerem Bey bu matbaada iki bölü beşi siyah beyaz, kalanı renkli toplam iki bin adet kartvizit bastırıyor. Buna göre Kerem Bey'in bastırdığı kartvizitler için matbaaya toplam kaç lira ödemesi gerekir? Ne yapacağız? Biz ne kadarının bu iki binin kaç tanesi siyah beyaz, kaç tanesi renkli olduğunu bulacağız. Buradaki fiyatlarla çarpınca da toplam ödeyeceği miktarı hesaplamış olacağız. Şimdi iki binin iki bölü beşi siyah beyazsa bunu hesapladığım zaman sekiz yüz olduğunu görürüm. sekiz yüz tanesi siyah beyazmış. bin taneye kadar siyah beyazlar yirmi beş kuruştu. sıfır yirmi beş liraydı. Bunu sekiz yüz ile çarptığım zaman siyah beyaz olanlar için firmaya iki yüz lira ödemesi lazım. E, sekiz yüzü, bin iki yüzün sekiz yüzü siyah beyazsa kalan bin iki yüzü renkli olacaktır. Bu da tabloda verdiği sıfır iki liradan çarptığım zaman iki yüz kırk lira olur. Bu ikisinin toplamı dört yüz kırk lira ödeme yapar. Cevaba ne deriz? C şıkkı deriz. on birinci soruya geçeriz.
Orhan sosyal medyada aşağıdaki haber, haberi görür. Her yerde dolaşıyor, siz bile rastlamışsınızdır. Hesap makinelerini ikiye bölen soru. Bu sorunun cevabını bazı hesap makineleri bir, bazıları on altı buluyor. Sizce bu sorunun doğru cevabı kaçtır diye sormuş. Burada ne var? İşlem önceliği var. Önce parantez içi yapılır, sonra çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Biz bunu biliyoruz. Ama bakalım. Orhan haberin devamındaki yorum kısmında altı yüz otuz kişiden üç bölü beşinin bir cevabını, diğerlerinin ise on altı cevabını verdiğini görüyor. Tamam. Buna göre yorum yapanlardan kaçı doğru cevap vermiştir? Ha, o zaman biz bunu çözeceğiz. Kaç kişi olduğunu bulacağız. Ona göre kaçının doğru cevap verdiğini bulacağız. Önce bakalım. Şimdi altı yüz otuzun üç bölü beşi bir cevabını vermiş. Burada ister altı yüz otuzu üç ile çarpar sonra beşe bölersiniz ya da altı yüz otuzu beşe böler sonra üç ile çarparsınız. Cevap ne çıkar? üç yüz yetmiş sekiz. üç yüz yetmiş sekiz kişi bir cevabını verdiyse kalan iki yüz elli iki, iki yüz elli iki kişi on altı cevabını vermiştir. Şimdi şunu merak ediyorum. bir mi doğru, on altı mı doğru? Bizim işlemimiz neydi? sekiz bölü iki çarpı iki artı iki. Önce neresi yapılır? Parantez içi yapılır. iki artı iki dört eder. Şimdi ben ne biliyorum? Çarpma ya da bölmenin birbirine üstünlüğü olmadığı için bu durumda soldan sağa doğru gitmem gerektiğini biliyorum. O zaman sekiz bölü iki dört, dört çarpı dört de on altı yapar. Demek ki on altı diyenler doğru söylemiş. Kaç kişi? iki yüz elli iki kişi. Cevap A şıkkı. Gelelim on ikinci soruya. Kerem, Türkçe, matematik ve fen bilimleri derslerinden yirmişer soruluk testlerin bulunduğu toplam altmış soruluk bir deneme sınavına girer. Bu deneme sınavına giren öğrencilerin sorulara verdiği yanlış cevap sayısının bir bölü üçü doğru cevap sayısından çıkarılarak bulunan sayı bir tam iki bölü üç ile çarpılıp sınavdan aldıkları puan hesaplanır. Tamam. Aşağıda Kerem'in bu deneme sınavında boş bıraktığı, yanlış cevapladığı ve doğru cevapladığı soru sayıları verilmiştir. Şunlar verilmemiş, hemen doldururuz. Buna göre Kerem bu sınavdan kaç almıştır? Şimdi biz önce tablomuzu alalım ve boş yerleri dolduralım. Fen bilimlerinde yirmi soru varmış. on altısını doğru, üçünü yanlış yapmış. O zaman bir tane boşu var. Gerçi boş olan beni ilgilendirmiyor çünkü puan hesaplarken işimize yaramayacak. Matematik sınavında dört boş bırakmış, on beş doğru yapmış, on dokuz soru eder. Demek ki bir tanesini de yanlış yapmış.
Türkçe sınavında hiç boş bırakmamış, bir tane yanlış yapmış. Demek ki on dokuz tanesini de doğru yapmış. Buradan toplam sayıları bulursak toplam altmış sorumuz var. beş tanesini boş bırakmış, beş tanesini yanlış yapmış, elli tanesini de doğru yapmış. Bana ne demişti? Puan hesaplamak için yanlış sayısının üçte birini doğrudan çıkar. Bunu bir tam iki bölü üç ile çarp. Neydi arkadaşlar? Eğer burada bir işaret yoksa bu ne demekti? Çarpma yap demekti. Yani burada bir çarpı işareti vardı. Hemen biz buradaki doğru yerine elliyi, yanlış yerine de beşi yazalım, hesaplayalım. elli eksi beş bölü üç bir tam iki bölü üç. Buradan ister altında bir var kabul edin, payda eşitleyin veya ne yapabiliriz? elli ile üçü çarparız yüz elli, beşi çıkartırız, payda aynen yazılır. Bunu da tam sayılı kesirden bileşik kesre çevirdim. Ne oldu? yüz kırk beş çarpı beş bölü dokuz. Bu hesabı yaparsanız seksen virgül beş ama devreden görürüz. Cevap da ne olur? D şıkkı olur. Bu videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda, başka bir videoda görüşelim.